Evet arkadaşlar, ilk önce Bluetooth'lu hoparlörümüzün tasarımından bahsetmek istiyorum. Gerçekten hoparlörümüzün çok güzel, böyle sıra dışı bir tasarımı bulunuyor gördüğünüz gibi. Hafif sert bir malzemeden yapılmış. Önünde de zaten Xiaomi yazısını görüyoruz. Hemen ürünümüzün sağ tarafında açma kapatma tuşu, Bluetooth tuşumuz yer alıyor. Diğer tarafında subwoofer denen bir e, özellik var burada açık bir şekilde. Buradan basları güzel bir şekilde görebiliyoruz. Gayet güzel bu bence. Onun dışında taşımamız için çok güzel bir yer yapılmış buradan arkadaşlar. Mesela elimizde taşırken çok rahatça taşıyabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Veya bir yere asmak istediğimiz zaman da kolayca asabiliyoruz rahatça bir yerlere. Bu güzel düşünülmüş bence. Onun dışında hemen hoparlörümüzün üstünde bir adet Type-C şarj girişimiz de mevcut. Bu çok güzel kapaklı yapılmış. Bu sayede hiçbir şekilde toz veya kir buraya kaçmıyor. Diğer hoparlörümüzün alt kısmında ses açma kapatma tuşumuz ve videoyu medyayı durdurma açma tuşumuz yer alıyor ortada ise. Ürünümüzün arkasında ise arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şey mevcut. Bu kauçuk mu artık buna ne deniyorsa arkadaşlar. Bunun üstüne böyle hoparlörü koyduğumuz zaman hiçbir şekilde müzik açıkken sarsıntıdan böyle sarsılmıyor hoparlörümüz. Bu gerçekten güzel düşünülmüş. Sonuç olarak tasarımına bakacak olursam çok memnun kaldım. Çok güzel bir tasarımı var ürünün. Ürünümüzün arkadaşlar bu arada beş wattlık bir gücü var. Gerçekten rakiplerine göre oldukça yüksek bir seviye denebilir. Evet, tasarımından bahsettiğimize göre şimdi kulaklığımızın kullanım süresinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Kulaklığımız tam arkadaşlar böyle yüzde yetmiş ses civarlarında kullandığınız zaman sizlere dokuz saatlik bir kullanımı sunuyor. Gerçekten çok uzun bir kullanım süresi bu. Ama ses seviyesi yüzde yetmişte ise, ses seviyesi yüzde yüzdeyken yani fullken arkadaşlar yaklaşık sizlere yine bir iki saatlik bir kullanım süresi sunuyor ama bu kullanım süreleri müziğe göre, müzik seviyesine göre çok değişiklik gösterecektir. Benim sizlere bu söylediğim kullanım süreleri ortalama bir süredir. Söylediğim gibi yüzde yetmiş ses seviyesinde dokuz saatlik bir kullanımı sunarken yüzde yüzlük ses seviyesinde bizlere iki saatlik bir kullanım süresi sunuyor. Bu hoparlör gayet yeterli olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. yüzde yetmiş ses seviyesinde bile çok kaliteli ve yüksek bir sesi var hoparlörümüzün. Yani illa yüzde yüzde kullanmanıza gerek yok. yüzde yetmiş ses seviyesi de işinizi fazlasıyla görecektir. Ve sesli de arkadaşlar oldukça kaliteli. Net bir şekilde çıkıyor. Basları, tizleri oldukça güzel yerinde vuruyor.
Hiçbir şekilde seste boğulma yok, bozulma yok. Ben kullandığımda gerçekten ses konusunda da diğer konularda da çok memnun kaldım bu hoparlörden. Sesi gerçekten çok başarılı. Bir güzel özellikten daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hoparlörümüzde mikrofon bulunuyor. Yani telefona bu hoparlörünüz bağlıysa telefonunuza bir arama geldiği zaman bu hoparlör üzerinden görüşme sağlayabiliyorsunuz. İlla Bluetooth'unu kapatıp telefondan görüşme yapmanıza gerek kalmıyor. Bu da gerçekten işlerinizi oldukça oldukça kolay hale getiriyor. Bence bu çok güzel bir özellik olmuş arkadaşlar. Ben de bu özelliği severek kullanıyorum. Telefonuma bir arama geldiği zaman illa Bluetooth'unu kesip telefondan görüşme yapmıyorum. Direkt hoparlör üzerinden de görüşme yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Hoparlörümüzün arkadaşlar Bluetooth sürümü ise beş nokta dört, gayet yeni bir Bluetooth sürümü var. Bu Bluetooth sürümü ile daha hızlı bağlantılar ve daha uzun kullanım süreleri bu hoparlör bizlere sunabiliyor. Bluetooth beş nokta dörtlük sürüm gerçekten çok güzel arkadaşlar, müthiş. Hoparlörümüzün özelliklerinden bahsettiğimize göre şimdi sizlere çok ama çok güzel bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Eğer bu hoparlörden sizde bir tane varsa ve bir tane daha aynı hoparlörden aldıysanız iki hoparlörü şöyle yan yana koyarak arkadaşlar ikisini birbirine bağlayabiliyorsunuz ve bunu stereo bir ses ortaya çıkarabiliyorsunuz. Yani iki hoparlörden de aynı müziği aynı anda dinleyebiliyorsunuz. Sizlere çok güzel bir müzik zevki yaşatabiliyor. Bu da ku-, Bluetooth'lu hoparlörümüz için güzel bir ayrıntı özellik arkadaşlar. Sizlere söylemek istedim. Yani bir tane daha Bluetooth'lu hoparlör alarak ikisini birbirine bağlayabiliyorsunuz ve çift hoparlör olarak daha güzel bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz. Benim gerçekten en sevdiğim özellik bu oldu hoparlörde. Siz de ikinci bir hoparlörü aldığınız zaman bunu deneyebilirsiniz. Güzel bir müzik zevki yaşayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, hoparlörümüzün dayanıklılık sertifikasına bakacak olursak hoparlörümüzde I P altmış yedi sertifikası mevcut. Bu sertifika sayesinde de ürünü rahatça kullanabilirsiniz. Ürünü yani alacak kişiler muhtemelen dışarıda kullanacaktır. Bu yaz aylarında tatile gidenler olacaktır aranızda. Tatile gidenler tatilde bu ürünü rahatlıkla kullanabilir. Sesi gayet güzel. Dışarıda da içeride de müziği gayet güzel bir şekilde verebiliyor. Dış ortamda da bu hoparlörü test ettim. Kapalı ortamda da test ettim. İkisinde de çok başarılı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Basları gerçekten çok güçlü bir şekilde vurabiliyor. Tecrübelerime gelecek olursam arkadaşlar, sonuç olarak ben bu hoparlörden çok memnun kaldım. Keşke şu özelliği daha iyi olsaydı diyebileceğim bir özellik yok. Her özelliği, her üstüne konulan bir tuşu, e, tasarımı gerçekten muazzam arkadaşlar. Çok memnun kaldığım bir hoparlör oldu kendisi. Siz de bu hoparlör alacaksanız, aklınızda varsa böyle bir düşünce, bu hoparlöre göz atabilirsiniz. Beni gerçekten memnun etti. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.